Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Mustafa Ceceli PUBG Mobile yıkamazsın kamera arkasını izleyeceğiz. Eğlenceli geçeceğini umuyorum. Ama videoya geçmeden önce kanala like, abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız benden kocaman da bir kalp alırsınız. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar burada videoyu çok kısa bölüyorum. Video içinde fazla konuşmazsam benim sıkıntım değil. Şarkıyı sizin iyi dinlemeniz için yaptım bunu. Hadi iyi seyirler. Yalnız ışıklar editle yapılmış.
3, 2, 1, müzik.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben, gece korkar gölgemden.
Şarkının tam halini size izlettim.
Kaçamazsın kaderimden. Sen beni bulamazsın.
PUBG Mobile klip çekimindeyiz. Görüyorsunuz harika bir set var. Yani göremiyorsunuz ama ben kendimi göstereyim en azından. Yıkamazsın şarkısının kamera arkası görüntülerini şu an seyrediyorsunuz. Ya arkadaşlar ufak bir inşaat çalışmamız var. Gördüğünüz gibi kazmalar, kürekler. Yani kavga var dediler, geldik işte.
Yalnız Mustafa abinin sesini beğendim.
Çeki demirli, çıtır hasarlı, lastiklerimiz yepyeni. Gördüğünüz gibi bütün yol koşullarına uygun. Parmak izli kapılar. Tam otomatik cam. İçi de çakılı gördüğünüz gibi hidrolik direksiyon. Ne ararsanız burada.
Güzelmiş.
Alıcısına hayırlı olsun.
Bunlar e-spor takımından. E-spor takımına getirdiler.
Tamam. Evet arkadaşlar. Tebrik tebrik. Gördüğünüz gibi elektrik çarptık. Ortalığı ateşe verdik.
Verdik. Kum fırtınamız var.
Kum fırtınamız var. Yani bence tam bir süper kahramanım yani.
Ay doğurduk.
Ay da doğdu. Daha ne yapalım yani?
Daha ne yapabiliriz?
Daha yapacağız, çok şey yapacağız. Hadi bakalım.
Gece korkar gölgemden, kaçamazsın kaderimden.
Arkadaşlar şarkımız böyleydi. Şimdi size tam halini izleteceğim.
Şuradan. Geldik arkadaşlar, şuradan tam halini izletelim size.
Alan daralmış, pusu kurulmuş. En sevdiğim dostlarım sırtımdan vurulmuş.
Sırtından vurulmuş.
Hangi kavga adil olmuş ki be?
Hangi kavga adil olmuş ki be?
Korkaklara yem olamayız biz dostum.
Korkaklara yem olamayız dostum. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Kaçamazsın kaderimden.
Kaçamazsın kaderimden.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Kaçamazsın kaderimden.
Kaçamazsın kaderimden. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden. Kaçamazsın kaderimden.
Kaçamazsın kaderimden. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın.
Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben gece korkar gölgemden.
Neleri görmüşüm ben gece korkar
Kaçamazsın kaderimden.
kaçamazsın kaderimden. Arkadaşlar hem Mustafa Ceceli'nin şarkısını dinlemiş olduk, hem de ben oyundaki Sınırsız Mustafa Ceceli şarkısını size canlı canlı göstermek istedim. Hadi bakalım. Giriyor. Bakacağız. Karakterim böyle. Bakalım. E-spor takımım var. Buradan alalım ödülü. Klanım var.
Lan. Ne? Elit arkadaşımız da burada. Bunu ben kendim yaptım Elit. Bakın müzik. Antik gizem çalıyor şimdi. Crystal Power Business. Mustafa yıkamazsın. Era World. Never World. Ve Nothing Getting in the Way. Bu normal PUBG'nin yeni çıkarttığı şarkısı. Arkadaşlar bu arada 10 dakika üzeri olsun diye böyle yapıyorum. Ama bir dakika lan. Yok bunlar yok bunlar yok. Tamam. Böyleydi arkadaşlar. Oo, Enes kafa atmış. Yasin abiye atabildiğim kadar şuna yolladım. 2.9K. Kar mı? Benimki 530 niye? Adam kaç? 5. Abo. Bu hafta 300 popüler almışım. İyi. Mesaj panosu. Yok. Normal hediyeler. Uy uy o motor. Etkinlikler. Abi Ramazan ayında gelmişti bu ya. Ya abi. Çok pis oldu. Ramazan ayında gelmişti. Bo bo bo. Izgara tavuk 21 tane. 5 tane kalp tavuk. 4 tane beyinli tavuk. 11 tane de beyni var.
Bu arada arkadaşlar, bana UC atmak isteyenler, tabi Nurten teyzem var içinizde. Teyze, eğer bana UC almak istersen, aha Aydın bu, ismim bu. Videonu durdurup bakabilirsin UC verirsen. Bu arada UC'm 0. Görüyorsunuz abi. 60 UC 10 TL. 300 UC 54 TL. Bir 5 200 280'lik veya 600'lük alırsan. Ya 300 ücretsizmiş. 1500'lükten alırsan çok mutlu edersin beni ya. Lütfen teyze ya. Çok mutlu olurum. Arkadaşlar, en çok çıkarmak istediğim şey ne biliyor musunuz? Klasik sandıkta mıydı? Burada da var benim çıkarmak. Aa, şu M4'ü çıkarmak istiyorum. Bu M4 olur. Bu M4 olur. Bu olur. Şu çantalardan herhangi birisi olur. Aa, bu M4 de olur. AK olur. Scar olur. Kask olur. Şu kask bende var, istemiyorum. Şu çanta olur. Annem yatın diyor da şu an bu saatin 10'u falan. Gecenin 10'u. Ya ben bunları çıkartmak istiyorum. Şu kask hariç. Bu kaskı almam ben. Bu kaskı almam. Şu kaskı alırım daha iyi. Bak abi, buradan beğendiğim bu şey böcek modunda gelmişti. Ama ben bunu da isterim yani. Dur bak. Bu M4 güzel, Uzi güzel. Şu güzel, şu güzel. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Yapmam gerekiyor. Bay bay.